Önceden bir asker başkandı, bir meclis başkanının üstünde bir senatör vardı 1980 öncesi biliyorsunuz. Bir başbakan vardı. Ama tek başlılık olsun diye devlet başkanlığı sistemi getirildi. Ailede neden bu çift başlılık var? Aile reisliği yok. Bunu tekrar gelmesi lazım. Nafakanın bir yılı geçmemesi lazım. Tabii kadınımız da çocuğumuz da mağdur edilmeyecek. Sözleşmeye mihir maddesi konulacak. Kadınımız da gereken adalet sağlanacak. Çocuk hazzinin de kaldırılmasını talep ediyoruz. Velayeti istismar eden taraftan da velayetin karşı tarafa verilmesini istiyoruz. Şimdi mağdurlardan Erkan Can da kısa bir açıklama yapacak. Çocuğunu görememişti mahkeme kararına rağmen.
Şimdi bugün 19 Mayıs, küçüğümün, Kartalımın doğum günü.
Buyurun.
Bugün 6 yaşına giriyor. Allah'ın hikmeti, bugün doğum günü. 1,5 yıldır görmüyorum evladımı. Gidiyor, Samsun'da yaşıyor.
Samsun'da.
Samsun'da ve 19 Mayıs doğumlu. Gidiyorum, göstermiyorlar. Her türlü polisten yardım istiyoruz, emniyetten yardım istiyoruz. Çocuk icrası, çocuk haczı, bunlar şu anda en büyük sorunlarımız. Keza nafaka, süresiz nafaka, bunlar 6284 ile oluşan en büyük şu anda mağduriyetlerimiz. Allah nasip ederse tekrar Haziran ayında toplanacağız ve İstanbul'dan Ankara'ya bir yürüme eylemi yapmıştım. Tekrar öyle bir eylem yapacağız. Sesimizi devlet büyüklerimize ulaştıracağız, duyuracağız Allah'ın izniyle ve bu yasalardan kurtulacağız. Allah.